Unutulmadın Adil. Ne annenin gözyaşında, ne vatanın dağlarında, ne de kalbimize kazınan o fotoğrafında.
Ben Kara Şehidi oğlum Adil Kabaklı'nın annesiyim. Cennet Kabaklı. Oğlum 2 yaşındayken babası vefat etti. Ben oğlumu aldım, ablamgile geldim. 4 yıl ablamgilde kaldım. Sonra ikinci evliliğimi yaptım. Oğlum 4 yaşındaydı ikinci evliliğimi yaptığımda. Tabii ki oğlum biraz iyi davrandı. Ama 6 yaşında okul çağına geldiği gibi oğlum okula yazdırmadı. Oğlum okumayı çok istiyordu, ağladı. Seneye yazdırırım dedi. Yine yazdırmadı. Sonra Gül ablam geldi, dedi. Ağlıyor da Adil. Oğlum niye ağlıyorsun dedi. Babam beni okula yazdırmıyor dedi. Allah rahmet eylesin. Gül ablam da vefat etti. Allah'ım ardı incitmesin. Hadi kızım dedi, hazırla da ben götüreyim yazdırayım dedi. Ve götürdük, beraber yazdırdık çocuğu. Çocuğum 1. sınıftan 3. sınıfa, sınıf 3'e geçene kadar kurdele aldı. 4'te hem birinci dönem hem ikinci dönem takdir belgesi aldı, başarı belgesi, onur belgesi aldı. Ta ortaokulu bitirene kadar. Öğretmenlerin yanında sevilen bir öğrenciydi. Başarılıydı. Büyüklerini sayar, küçüklerini severdi. Bir karıncayı bile incitmezdi. Çok vicdanlı, merhametliydi. Oğlumun hedefi vali olmaktı. Ama oğlum liseye geçtikten sonra Kızılhisar'da okuyor. Babası demeyelim de üvey baba oğlumu alıyor liseden. Kilis'in Musabeyli köyüne götürüp orada yurt açılmış. Yurda koyacak. Beni sıkıştırdı, oğlumu sıkıştırdı. Oğlunla konuş, ben onu yurda koyacağım falan dedi. Ben Adil'ime söylüyorum. Ben gitmem anne dedi. Ben seni bırakıp gitmem dedi. Ben burada okuyorum zaten, benim derslerim de iyi dedi. Öğretmenler de bırakmak istemiyor. Müdür de bırakmak istemiyor. Ve inatlaştı, bunu Musabeyli'ye götürdü. Oranın yurduna koydu. Çocuğum bir gün kaldı. İkincisi günü geri geldi. Yoksa benim çocuğum okuyacaktı, vali olacaktı. Sonrasında işte İşe girdi, fayans işine girdi. Orada çalıştı. Ben oğlumu ta ki askere gidene kadar ne zorluk altında büyüttüm. Bir gün dedi ki anne dedim. Ben dedim ki oğlum artık dayanacak gücüm kalmadı ya dedim. Gidelim artık dedim. Anne dedi Muhammed'le Tuğba ne olacak dedi. Ama keşke kardeşlerimi verseler dedim. Giderik dedi. Ama inşallah dedi, o sözü hiç aklımdan çıkmaz. Anne dedi bir gün dedi inşallah bizi de dedi bir aydınlığına çıkarır dedi. Rabbim dedi. Zaten ondan sonra da çok sürmedi. Askere gitti. Ondan sonra o gidiş oldu. Onda gördüm, ondan sonra 6 yıl görmedim yavrumu. Benim çocuğum çok iyiydi, efendiydi, terbiyeliydi. Saygısı o kadar vururdu, döverdi. Bir günden bir güne karşısına çıkıp da baba sen de niye beni dövüyorsun demezdi. O röportajlarında röportaj yaparken Arife Şerefe günü onların elindeyken yılbaşında bir de Kurban Bayramı'nda Arife Şeref günü konuşturuyorlar işte. Ah, babama, anneme, anneme babama selam ederim, ellerinden öperim, bayramların mübarek olsun diye. Bir günden bir güne o hainlere karşı eksik yanını vermedi benim yavrum. Ben onu ellerim çamaşırlarıyla büyüttüm. Komşularımın çocukların çamaşırlarıyla büyüttüm. <laughs> Ben onu bazen aç yatardı, bazen susuz yatardı, bazen tok yatardı. <laughs> Benden bile bir şey istemezdi ki huzursuz olmasın, annemi dövmesin diye. Çok çekti. Hem bu dünyada çekti, bu babalık elinde çekti. Hem onların elinde çekti yavrum. Biz bunu otogara götürdük. Saat bir miydi, 1:30 muydu? Götürdük otogara ilk askere gittiğinde. Otobüse bindi, biz de orada oturuyoruz. Yağmur da hafiften atıştırıyor böyle. Bayağı bir, yani çok değil. Sonra Biz bilmiyoruz Songül ablayı, Şevket abi falan. Onlar da geldiler. Benim ağladığımı görmüş Songül abla. Tanıştıktan sonra ağladığımı görmüş. Eşine demiş, herhalde bu kadının çocuğu da askere gidiyor demiş. Ağladığına göre demiş. Sonra çıkıyor, oğlumun yanına çıkıyor, otobüse biniyor. Oğlum sen de mi askere gidiyorsun demiş. Evet abla demiş. Benim oğlum da askere gidiyor demiş. İkiniz birbirinize sahip olun demiş. Benim oğlum da demiş tamam abla ikimiz birbirimize mukayyet oluruz demiş. Ve beraber gidiyorlar. Sonra bir haber geliyor internette, televizyonda PKK'lı tarafından kaçırıldığını Müslüm Altıntaş'la Adil'im beraber öğreniyoruz. İşte sonra videosunu 3 ay oluyor. 3 aydan sonra videosunu yayınlıyorlar. İlk gittiğinde. Sonra ikinci videosunu yayınlıyorlar. Üçüncü videosunu işte kurtarılmayı bekliyoruz diyorlar.
Adım Adil Kabaklı. Erzincan'a KTM'ye giderken yol üstünde birliğime giderken yakalandım. Ve yaklaşık 11 aydan beri de buradayım. Ve bugün bayram günü buradan aileme seslenmek istiyorum. Öncelikle anne babamın ellerinden öpüyor, kardeşlerimin gözlerinden öpüyor. Bayramların mübarek olsun diyorum. Ve benim için üzülmemelerini istiyorum. Sabretmemelerini.
İşte 6 yıl kaldılar orada. 6 yıl sonra. Ben Diyarbakır'a gittim. 1,5 yıl Diyarbakır'da kaldım evladımı alırım diyerekten. Ama maalesef haberini orada aldık. Malatya'ya gittik. Adli Tıp'a. Orada gördük. Ben tanıyamadım oğlumu. Hiç tanıyamadım. Ama uyuyordu. Sonradan benim kızım tanıdı. Anne bu dedi, abim dedi. Uyuyordu ama yüzlerinde moraltılar vardı.
Sadece televizyonda habere bakar gibi onlar kanalında YouTube'da bakardık. Anne dedi sabret dedi. İnşallah dedi biz de bir aydınlığına çıkarır Rabbim dedi. Sabret dedi. Sabrın sonu selamet dedi. İyi de elimi öptü, hatta beni dedi. Anne dedi sen hiç yorulma dedi bana. Sen gelme dedi. Hayır oğlum ben de geleceğim dedim. Bir aylığına izine, 10 günlüğüne izine gelmişti, dağıtım iznine. Oradan işte asker elbiselerini falan onları götürdü. Pantolonlarını olsun, montlarını olsun. Kısalttırdı, her şeyini hazırladı, yıkadım. Tertemiz ütüledim, valizine yerleştirdim. Üzülme anne dedi bana, hiç üzülme dedi. Ben dedi geleceğim, askerliğimi yapıp geleceğim dedi. Tamam oğlum dedim. Otobüse bindirdim. Otobüs benden tarafa, camdan tarafa oturdu. El salladı. Sonra kalktı, asker selamı verdi. Bize dediler oğlum çocuklarınız orada. Tabii bütün 13 asker polis hepsi bir aradalar. İyi bakıyorlar, iyi bakarlar falan demişler. Ankara'da onların şeyleri varmış. Artık bilmiyorum. İnsan hakları mı diyorlar ne? İyi bakıyorlar falan. Ama bazen ben çadırda otururdum Diyarbakır'da. Yemek yerken yediğim yemek o zaman kilitlenirdi. İçimden çıkmazdı böyle. Acaba ne yapıyor? Açlar mı, susuzlar mı? İşkence mi çekiyorlar, işkence mi ediyorlar? Hiç aklımdan çıkmazdı hiç. Yediğim lokmalar hep boğazımda dizilirdi. İçtiğim su bile boğazımda dizilirdi.
Yavrularımız neler çekmiş ki. Neler çekmiş. Şehit haberini Diyarbakır'dayken Belçika'dan aramışlar. İşte bir sefer aramışlar, inanmadık. Bir sefer daha aramışlar. Şeyhmuz amca falan da vardı. O da polis ailesi, Mardinli. Sonra gerçek olduğunu öğrendik. Dışarı çıktık işte. Sonra emniyet müdürlüğüne gittik. Emniyete gittik. Orada ben diyorum müdürüm, söyle gerçek değil değil mi diyorum. Yalvarıyorum. İnşallah gerçek değildir diyorum. Müdürüm doğruyu söyle bana diyorum. Ama müdür <laughs> bir şey diyemiyor. <laughs> O da ağladı, üzüldü. Ben anladım ki gerçek. Sonra Malatya'ya götürdüler işte. Hepsini tek tek çıkar gösteriyorlar. Bu mu senin oğlun, bu mu diyerekten. En sonunda tanıdım, yavrum hiç kalmamış ama bana göstermediler. Ben oğlumun kollarını, yüzlerinde moraltılarını gördüm buralarında böyle. Beni bırakmadılar. Ben bırakın dedim. Ben oğlumu görmek istiyorum. Ben kollarının ellerine bakmak istiyorum dedim. Ama bırakmadılar beni. Göstermediler. Sadece şuradan yukarısını gördüm. Yavrumun. Girdim onu. Çok girdi o da. Rüyamda gördüm. Gerçek gördüm. Hep gördüm. Hep ışığını gördüm. Gölgesini gördüm. Hep burada olurdu hep. Şu tuvaletle banyonun arasında duvar yanında olurdu. Genelde ben mutfakta olurken, yemek yaparken görürdüm hep. Mutfaktayım, yemek yapıyorum. Ama biliyorum Rabbim bana ayan ediyor. İçim hissediyorum böyle geldiğini. Yalnızım. Akşam yemeğini yapıyorum. Baktım böyle içimde sanki böyle bir sevinç geldi. His geldi. Şöyle kafamı çevirdim ki şuradan bir gelmiş bana gülümseyerekten bana bakıyor. <laughs> Vallahi, vallahi billahi gülümseyerekten bana bakıyor. <laughs> Ben de seviniyorum tabii ki. Kurban olurum annem diyorum. Biliyorum geldim sen oradasın diyorum. Bir sefer yine böyle Muhammed'le Tuğba yanımda, komşular gelmişti. Daha ilk şehit olduğunda 10 gün 15 gün falan olmuştu. Komşuyla mutfakta oturuyorum. Zeliha kızı da var. Ben, Tuğba, Muhammed de odasında yatıyor, küçük odada. Çay içiyoruz.
Biz oturuyoruz, çay içiyoruz. Muhammed'in kapısını tıklamış böyle hafiften. Telefona bakıyormuş. Muhammed'in kapısını tıklamış. Umursamamış. Sonra bir daha böyle sert bir şekilde tıklamış. Muhammed kalktı yanımıza geldi. Anne dedi, kapıyı siz mi tıkladınız dedi. Hayır oğlum dedim. Komşular da var. Biz kalkmadık bile yerimizden dediler. Ben bildim Adil. Öyle gördüm. Bir sefer de yine mutfaktayız akşam. 3 kişi, Tuğba, Muhammed, ben. Bu koridorun lambası yanıyor. Böyle ben ayaktaydım. Yönüm böyle bu tarafaydı. Bir gölge gördüm. Tam duvarda. Şurada tam. Gördüm. Tuğba da bana baktı. Ben dedim sus. Sus. Gitmesin diyor. Sus kızım diyorum. Ses etme diyorum. Gitmesin diyorum. Sonra orada gölgesini gördük. Seslenmedik. Bir böyle gitti rüzgar gibi. Geri bu tarafa geçti. Biz kalktık, bizim yattığımız odaya geçtik. Bazanın üstünde üçümüz de yan yana oturuyoruz. Koridorun lambası yanıyor ama bizim odanın lambasını yakmadık. Oturuyoruz. İnanır mısınız? Geldi odaya geldi. <laughs> Böyle etrafını böyle biz duvarda görüyoruz ha böyle. Işığını, nur ışığı sadece görüyoruz. Böyle duvarlarda yanımızda böyle dolandı. Pencerenin kışında pencerenin camı kapalıydı. Pencereden o ışığıyla beraber çıktı gitti. İlk şehit olduğumda biz burada yatıyoruz. Ben yerde yatıyorum. Muhammed orada koltukta, Tuğba da şurada yatıyor. Ben de astım olduğum için kendi de biliyordu yavrum. Her gün su koyardım yanıma. O gün rüyamda yatıyorum. Anne, anne dedim. Gözümü açtım rüyamda. Uyanıyorum. Uyu oğlum sen mi geldin Adil diyorum. Kurban olsun annen diyorum. Bir uzun elbise krem renginde topuğuna kadar. Elinde bir bardak su, bana su uzatıyor. Al anne su getir. Böyle konuşmuyor. Böyle suyu bana uzatıyor, veriyor. Kurban olsun annem diyorum. <laughs> Ne güzel ettin geldin diyorum annem diyorum. Bes gülümsüyor. Başka hiç konuşmuyor. Suyu bana uzatıyor. Bir uyanıyorum ki hiçbir şey yok.
Yani çok gördüm. Rüyalarımda gördüm. Gerçek gördüm. Bir gün de Şevket abigile gitmiştim. Gitmiştik Tuğba'yla ben. Şevket abinin o küçük odasında Songül abla falan hepimiz oturuyoruz akşam. Koridorda yanıyordu. Evet, koridor yanıyordu. Tuğba kapıdan tarafa oturuyor. O koridorun, odanın kapısına tarafa. Biz de böyle koltukta oturuyoruz. Tuğba dedi ki biraz konuşuyoruz, sohbet ettikten sonra. Tuğba benim dikkatimi çekti. Devamlı koridora bakıyor. Şehit Müslüm'ümüzün odasına, şehit odasına bak, o tarafa bakıyor. Ben orada gene anladım. İkide bir de dönüp bakıyor. Anne dedi. Tuğba ne kızım dedim. Böyle kafamı salladım. Ne dedim? Dedi ben dedi abimle Müslüm abiyi gördüm dedi. Gölgesini dedi. Gördüm dedi. Orada sevindik. Şevket abi de biraz şey oldu. Songül abla da. Epey orada gezinmişler koridorda falan. Sonra ben kalktım. Müslüm'ün odasından kapısı şu kadar açık böyle. Açık, tam kapalı değil. Ben oturdum böyle kulağımı verdim. Mırıl mırıl konuşuyorlar. İkisi. Ben Adil'imin sesini zaten biliyorum. Müslüm'ün de sesini biliyoruz. Hani röportajlarında biliyoruz. Dinliyoruz. İkisi birbirlerine konuşuyorlar ama ne söylediklerini anlamıyorum. Böyle mırıl mırıl seslerini duydum. Sonra Şevket abi geldi ama ben oradan uçmuşum böyle. Uçmuşum, kendimden geçmişim. Allahu Ekber demeye başlamışım. Elhamdülillah, Rabbime şükürler olsun. Bes böyle diyorum. Kendimden geçtim. Sonra Şevket abi, Songül abla, zaten onlar da sonradan yanıma geldiler. Ne oldu falan dedim, susun. Susun, hala kulağım böyle dinliyorum ama ne dediklerini anlamıyorum. Mırıl mırıl böyle, ikisi mırıl mırıl birbirleriyle konuşuyorlar. Müslüm'ün odasında. Sonra işte beni kaldırdılar, yığıldım böyle, kalkacak halim kalmadı. İçeri oturduğumuz salona götürdüler. İşte orada ne oldu falan dedim, böyle böyle. Tabii onlar da mutlu oldular, ben de mutlu oldum. Şükürler olsun Rabbime dedim. Hamdü senalar olsun, hamdolsun Rabbim biz bunları da bana duyurdu dedim. Bunları da bana gösterdi Rabbim dedim. İşte çok gördüm yani. Elhamdülillah.
Tabii ağlıyorum. Aklımdan çıkmıyor zaten. Ağlıyorum ama elhamdülillah isyan etmeden ağlıyorum. Bağırmadan, kendi kendimi böyle döverekten, dizlerime vuraraktan ağlamıyorum. Böyle sessiz bir şekilde evde olduğum zamanlar zaten ağlarım, ederim. Söylerim, konuşurum. Şehitliğine giderim, ziyaretine. Yasin'imi okurum, duamı ederim, orada konuşurum. Oğlum ben geldim derim. Sen de gel derim, oğlum evine gel derim. <laughs> Bize özlettirme derim. Konuşurum böyle. Evde fotoğraflarıyla konuşurum. Bazen otururum böyle bakarım dolaba. Fotoğraflarına bakarım, konuşurum. O çektikleri aklıma gelir zaten. <laughs> O yediği dayaklar, o çektiği zulümler aklıma geldikçe zaten. Rabbim kimsenin başına vermesin. Kurban oldum Allah. Ben bunu yetim büyüttüm. Hem anne oldum hem baba oldum. Anne seni ayrı eve çıkarırım dedi. Kardeşlerimi de alırım dedi. Güzel bir işe girerim dedi. Mesleği de vardı zaten, fayansçıydı. Ayrı ev kiralarım dedi. Kardeşlerimi de alırım dedi. Sana bakarım dedi.
Çok sevilen bir kişiydi. Çok vicdanlı, merhametliydi. Elinde yarım ekmeği olsa onu yemezdi, verirdi. Bizimle geçirdi. Nasıl anne dedi, nasılsın dedi. İyisin inşallah dedi. Dedim oğlum iyiyim elhamdülillah dedim. Kötü olsam da söyler miyim? Aklı bende kalmasın. Zaten orada röportajının birinde diyor ikinci şu zayıf hali. Annem babam diyor beni merak etmesin diyor. Kendiler orada diyor iyi olursa diyor ben burada daha iyi olurum diyor. Orada bile beni düşünüyor. Orada o hainlere eksikliğini vermiyor, belli bile etmiyor. Baba kelimesini kullanıyor orada. Onlar orada diyor iyi olursa diyor ben burada daha iyi olurum diyor. Çok çırpındım, çok ağladım. Beni göndermiyordu bile de. Songül ablagil ararlardı beni. Kalk gidelim. Abi sen şeye gideceğiz, Diyarbakır, Ankara'ya gideceğiz, sen de gel dediler. Ama beni bırakmadı. Kaç, 3-4 sefer gittiler, beni bırakmadı. En sonunda yine telefon ettiler ki biz Diyarbakır'a gideceğiz diye. Sen de gel Cennet dediler. Gene söyledim, gene bırakmadı. En sonunda dinlemedim. Direkt valiliğe gittim. Davut Gül vardı valimiz. Ona gittim, durumu anlattım. Allah razı olsun, o beni gönderdi Diyarbakır'a. Umutla bekliyorduk. Umutla. Alırız diyerek bekliyorduk. Bekliyorduk. Bazen içim böyle, içim sızlardı. Oradayken içim sızlardı. Yediğim yemekler boğazıma takılırdı. Aklımdan çıkmazdı. Gece uyuyamazdım. Demek ki yavrum orada neler çekiyormuş. Yani bütün çocuklarımız orada. Onların elinde. Zaten kalmamışlardı ki hiç. Hiç kalmamışlardı. Bitmişlerdi ya. Ben otopsi raporunu gittim aldım valilikten. Neler yazıyor otopsi raporunda. Neler yapmışlar. İç organları çürümüş. Mide duvarları bitmiş. 10 metre yeri görmez hale gelmiş benim oğlum. 10 metreden uzun fazlasını göremiyor.